Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz iş yeri hekimi Beste Aşık. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız Beste Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizleri tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz? Kariyer geçmişiniz nedir?
Trakya Üniversitesi 2020 Tıp Fakültesi mezunuyum. Son bir senede iş yeri hekimi olarak çalışıyorum. Şu anda Toraman OSGB firmasında gezici olarak tam zamanlı çalışıyorum.
Hı hı. O halde iş yeri hekimi sizin mesleğinizi yani biraz tanıyalım mı? Nedir, ne iş yapar?
İş yeri hekimi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş iş yeri hekimliği belgesine sahip hekimlerden oluşur. Kısaca ne yaptığımızdan bahsetmek gerekirse iş sağlığı güvenliği alanında işverene destek sağlarız.
Hı hı.
Sağlık gözetimi ve çalışma ortamı gözetimleri yaparız. Birlikte kurduğumuz bir ekip vardı, iş güvenliği uzmanı ve işverenle oluşturduğumuz. Onunla birlikte risk değerlendirmeleri yaparak çalışanların çalışma ortamı, sağlığı açısından ki riskleri belirleyerek işverene bu konuda destek sağlarız, bilgilendiririz.
Hı hı.
Aynı zamanda tehlike sınıflarına göre personellere periyodik muayeneler yaparak ve işe girişlerde de muayeneler yaparak mevcut sağlık durumu açısından uygun işlerde çalışmasına konusunda işverene destek oluruz.
Hı hı. Peki özellikle işverenlerin dikkat etmesi gereken risk grubu oluşturabilecek, daha doğrusu risk oluşturabilecek personeller var mı?
Evet, gebe ve emziren kadın personeller, engelli, malul personeller, yaşlılar, madde bağımlısı olanlar, 18 yaşından küçük çalışan personeller bu risk gruplarındandır. Bunları biz özellikle iş yeri hekimleri olarak daha yakından takip ederiz.
Hı hı.
İşverene de KVKK kapsamında bilgilendiririz bu personellerle ilgili olarak.
Hı hı. Peki bu saydığınız kişiler neden risk olabiliyor?
Kronik hastalığı olan personeller, mesela örnek vermek gerekirse bel fıtığı vardır ve ağır bir işte çalışır.
Hı hı. Hı hı.
Biz işverene deriz ki bu kişinin bel fıtığı var, bunun ağır kaldırmasını biz istemeyiz. Çünkü bu bel fıtığını arttırır, Allah korusun ileride daha kötü sakatlığa kadar yol açabilecek problemlere yol açar.
Hı hı. Gibi. Peki iş kazası nedir?
İş kazaları çalışanın işi yürütümü esnasında meydana gelebilen ölüme ya da beden bütünlüğünü bozan kazalardır. Bu illaki iş yerinde olmak zorunda değildir. İşin yürütümü esnasında ya da personel örneğin serviste giderken servis kazası da bir iş kazasıdır.
İş kazaları konusunda ülkemizde özellikle haberlerde çıkan bu maden kazaları var. Ne yazık ki bu kazalarda çok sayıda işçimizi kaybettik. Örneğin 2014'te Soma faciası yaşandı. 301 işçimiz hayatını kaybetti. 2016 Şirvan'da 16 işçimizi kaybettik. Yakın zamanda 14 Ekim 2022'de Amasra'da meydana gelen maden kazasında da yanlış olmasın 42 işçi hayatını kaybetti. İnşallah bunların da önüne geçmeyi amaçlıyoruz biz.
Umarız. Peki aslında başka bir boyutu da olan meslek hastalığı var. Peki bu nedir?
Meslek hastalığı da iş kazası gibi ama personelin çalıştığı iş yerinde yaptığı iş, personelin çalıştığı iş yeri ve yaptığı iş yüzünden tekrarlanan durumlar sonucu oluşan bedensel, ruhsal hastalık durumu.
Hı hı.
Örnek vermek gerekirse mesela solunum sistemi hastalıkları, KOAH, akciğer kanseri, çeşitli kanserlere sebep olabilir. Kas eklem rahatsızlıkları, cilt hastalıkları, egzama gibi enfeksiyon hastalıklarına sebep olabilir. Biz mesela sağlıkçılar hastanelerde bunun en yakın örneğiyiz.
Hı hı. Peki iş yeri hekimlerinin görev süreleri ne kadardır? Ya da var mıdır görev süreleri?
Evet, gittiğimiz firmaların tehlike sınıfları oluyor, bakanlığın belirlediği. 3 tip tehlike sınıfı mevcut. Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olarak. Az tehlikeli gruba perakendecilik, oteller gibi şeyleri sayabiliriz. Tehlikeli sınıfa veteriner klinikleri, diş hekimliği klinikleri, ayakkabı, boya, imalat işleri sayabiliriz. Çok tehlikeli grupta tersaneler, maden ocakları, hastaneler, petrol istasyonları gibi şeyleri sayabiliriz. Bunlar da bizim gittiğimiz şirketin tehlike sınıfına göre az tehlikeli de personel başı ayda 5 dakika en az, tehlikeli sınıfta personel başı ayda en az 10 dakika, çok tehlikeli sınıfta 15 dakika olarak görev yapmaktayız.
Hı hı. Peki örneğin artık hayatımızın çok önemli bir parçası olan teknolojiden mesela telefon, bilgisayar gibi bunların yarattığı riskler nelerdir?
Evet, özellikle bu günümüz teknolojisiyle artık masa başında çalışan, bilgisayar başında çalışan çok fazla personel var. Bilgisayar monitörlerinden bahsetmek gerekirse eğer, bilgisayar monitörlerinden yayılan çok sayıda dalga boyunda radyasyonlar söz konusu. Ultraviyole, kızılötesi ışınlar, radyo dalgaları gibi. Bunlar vücutta birçok hormonun dengesini bozarlar. Kadınlarda östrojen seviyesini arttırarak meme kanseri riskini oluşturur. Erkeklerde testosteron düzeyini düşürerek prostat ve testis kanseri riskini oluşturur.
Gözde katarakt oluşma riskini arttırır gibi birçok şey sayabiliriz. Mesela yapılan bir deney var tavuk embriyolarında. Tavuk embriyolarını bilgisayar monitöründen yayılan elektromanyetik dalgalara maruz bıraktıklarında tavuk embriyolarının öldüğü gözlenmiş.
Hı hı. Bunun gibi örnekler var maalesef, değil mi?
Bunun gibi örnekler.
Çok etkiliyor aslında.
Bundan
Yani aslında insanlar için de geçerli. Hamilelik dönemindeki bir kadını da çok etkileyebiliyor, değil mi?
Evet. Bundan nasıl korunabiliriz? İşte biz iş yeri hekimi olarak saat başı mola vermesini ve bilgisayar kullanım süresini kısıtlamasını tavsiye ediyoruz bilgisayar başında çalışan personellerimize.
Yapabilirlerse tabii ki. <chuckles> Umarız yapabilirler.
Bu konuda işverenlerin tabii hoşuna gitmiyor.
<chuckles> Evet, evet maalesef. Çünkü dediğiniz gibi işi tamamen bilgisayar olan kişiler de var, bilgisayarda bütün gününü geçiren.
Evet.
Umarız yapabilirler diyelim. Peki çağımızın ve özellikle ülkemizin başlıca sorunlarından bir tanesi daha olan stresten bahsedecek olursak neler söylersiniz?
Stres, ne yazık ki artık günümüzün belki en önemli sorunu, birçok farklı sorunlara yol açabiliyor ve biz birçoğunun da farkına varamıyoruz aslında bu stresin yol açtığı. Fiziksel olarak kalp damar hastalıklarına, tansiyona gibi şeylere yol açabilir. Yorgunluk, bitkinlik, zihin bulanıklığı, konsantrasyon güçlüğü gibi şeylere yol açar. Bu da bizim iş verimimizi azaltarak aslında bir iş gücü kaybı yaratır. Bu stres iş kaynaklıysa, iş yerindeki bir sorundan kaynaklıysa biz her zaman personelimize öneririz. Yöneticinle konuş. Sorunlarını yöneticinle paylaş ve çözümün sen de bir parçası ol. Çünkü bu sorunla sadece sen baş etmiyorsun, sadece sen karşılaşmıyorsun. Diğer personelleri de içerisine alarak bu çözümlerin de yapılması konusunda biz de personellerimizden destek bekliyoruz. Her zaman da onları dinliyoruz bu problemlerini.
Hı hı. Pekala, bu keyifli ve bilgilendirici sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İş sağlığı ve güvenliği konusunda umarım ülkemiz olarak daha çok gelişerek bu iş kazalarının, meslek hastalıklarının önüne geçeriz. Can kaybı yaşanmayacak bir dönem olmasını diliyorum. Son olarak da stresle baş etme yöntemi olarak düzenli uyku, sağlıklı beslenme, haftada 2-3 kez egzersiz yapmayı öneriyoruz. Kendi kişisel gelişimimizi arttırabilecek çalışmalarda bulunmalarını tavsiye ediyoruz. Online kurslara katılabilirsiniz mesela bunun için. Düzenli uykunuz uyuyun, sağlıklı beslenin, egzersizinizi yapın, hayattan keyif almaya bakın, sağlıkla çalışın.
Pekala Beste Hanım, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çalışma hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz iş yeri hekimi Beste Aşık'tı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.